Ayrılmama kromozom sayısındaki değişikliklere bakalım. Kromozomların normal ayrılma süreçlerini gördük. Mayozda düşündüğümüz zaman gametlerin oluşum süreçleri de işte normal süreç. Önce iki aşamadan oluşan mayozda önce bir homolog kromozomların ayrılmasıyla kromozom sayısının yarıya düşüşü ve ikinci olarak da mayoz 2'de de tipik bir mitozun oluşarak bu yapıların çoğalması, son halini alması söz konusu oluyor. Biz şimdi bu anormalliklere bir bakacağız. İki farklı anormallik durumu söz konusudur. Mayoz 1'de de ayrılmama sorunları yaşanabiliyor. Mayoz 2'de de ayrılmama sorunları yaşanabiliyor. Her ikisindeki durumlarda farklı sonuçlar çıkıyor. Baktığımız zaman birincide mayoz 1'deki ayrılmamalarda doğal olarak mesela 46 kromozom üzerinden de gidebiliriz. Sonuçta yine 23'e varacaktır. Fakat sonuçta oluşan hücreler ufak farklara sahiplerdir. Mesela 46 üzerinden gidersek sayısal daha iyi olacaktır. Birisi 24 kromozomlu olacak. Bunun otozom ya da gonozom oluşuna şu an bakmıyoruz. Otozomlarda da gonozomlarda da ayrılmama söz konusu. Şu an sayısal nicel yapıya bakıyoruz. 23 olması gereken 24 oldu. Bir eksik burada da olması lazım. 22 kromozom oldu. Buraya baktığımızda zaten mitoz olacağı için, tipik bir mitoz olacağı için mayoz 2 ne olacaktır? 24, 24 ve 22'nin kopyaları olmuş olacaktır. Aşağıda ise, yan tarafta ise yine 46'dan baktığımız zaman mayoz 1'de sorun olmadığını görüyorsunuz. Yani ne olacak? 23 kromozom. Ama aşağıda mayoz 2'de kardeş kromatitler ayrılırken bir sorun yaşandığı için her ikisinde de bu sorun olmayabilir. Mayoz 1'de olduğu zaman bütün gametleri etkileyecektir gördüğünüz gibi. Biri fazla, biri az olacaktır. Ama burada gamet gruplarına mesela bunda olmamış, olabilirdi. Ama zaten mutasyon nadir gerçekleşen bir durum olduğu için olmuyor. Birinde gerçekleşti. Bunlar ne oldu? Biri 24 oldu. Biri 22 oldu gördüğünüz gibi. Yani burada mayoz 2'de gerçekleşen hata daha küçük bir hata olarak sonuç karşımıza çıkıyor. Bunların hepsi kromozom mutasyonudur. Şimdi otozomal ayrılmaya bir bakalım. Genel bir tanımlama yapalım. Mesela 13, 18, 21 ve 22. otozomlarda, yani kromozomlarda, yani vücut kromozomlarında ayrılmama olduğu zaman az önce yazdığımız gibi Mayoz 1 ya da 2'de olduğunu önemsemiyoruz şu an. Bakarsanız fazla ya da az çıkacaktır. Burada gamet 23 artı X, burada 21 artı X. Nicelik olarak da 47 kromozomlu bireyler oluşacak. Ve 47 kromozom. Erkek de olabiliyor, dişi de olabiliyor. Bu Down sendromunun açılımıdır mesela. Niye? Down sendromlu bireyler, yani Mongolizm diğer adıyla Mongolizm olarak kabul edilen bireyler 21. kromozomdaki ayrılmamadan kaynaklı bir sorun yaşarlar. Tüm kromozomlarında sorun yoktur. Sadece 21. kromozomundaki bir sorundan dolayı bu ortaya çıkar. Bunların semptomlarına yüzeysel de olsa bakacağız. Nasıl oluyor Down sendromlu kişiler? Bak burada gördüğümüz zaman 22 artı X ve 22 artı Y zaten bunlar normal spermler. Burada annede sorun olduğunu gösteriyor. Down sendromlu kişilerde annede de ayrılmama olabilir, babada da ayrılmama olabilir. Çünkü gerçekleşen durum cinsiyete bağlı değildir. Yani X ve Y'nin ayrılmayışından değildir. Az önce de söylediğim gibi tamamen bu 22 ve 23 diye ifade ettiğimiz otozomlardan dolayı olduğu için ha annede olmuş ha babada olmuş, her ikisinde de gerçekleşen tek bir hata Down sendromlu erkek veya kız çocuklarının oluşmasına sebep olabilecektir. Baktığımız zaman 43 artı XX dendiğinde vücut kromozomu 21. kromozomdaki eksiklik hayati bir sorunla karşı karşıya kalınacak ve 45 kromozomla yaşayamayacak. Şimdi 45 kromozomla yaşayan ama tabii ki farklı sendromlarla doğan ve yaşayan insanlar söyleyeceğiz. Fakat her birinin farklı özelliği olacak. Onlarda mesela gonozomlarında bir eksik olacak. Turner'dan bahsedeceğiz. Ama burada mesela bir vücut kromozomu eksik olduğu için bu sorun hayati bir şekilde hani gelişime engel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Down sendromlu bireyler birbirlerine görmüşsünüzdür. Çok benzerler. Kız da olsa erkek de olsa bu şekildedir. 21. otozomdan 3 tane vardır. Zaten karakteristik yüz biçimlerini söyledik. Kısa boylular, zeka gerilikleri genelinde vardır. Eşeysel bakımından gelişmemiştirler ve kısırdırlar. Yine anne ve babadaki bir mayoz bölünmedeki mutasyon da burada aynı zamanda daha farklı bir şekilde gösterilmiş. 23 artı X ve 21 artı X yumurtada gerçekleşen bir sorun. Farklı farklı kromozomlarda farklı hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Evet, bir Down sendromlu dişi ve bir erkek inceleyip geçelim. Açıklamalarını yaptım. Gelelim gonozomal ayrılmamaya. Burada şimdi 44'leri görmüyoruz. Onlarda sorun yok.
Onlar normal bir şekilde ayrılıyorlar. Şimdi XX ve XY'lerde gerçekleşen sorunları inceleyeceğiz. Mayoz 1'de bir ayrılmama gerçekleşmiş. Yumurtanın birine bu anne, yumurtadan birine her iki X kromozomu gitmiş. Burada kromozom gitmemiş. Görüyorsunuz bu kromozomlardaki ayrılmama işlemi aslında hücrenin içerisindeki mükemmel bir denetim olmasına rağmen gerçekleşiyor. Ve çok nadiren gerçekleşiyor. Biz bunları esasında konuşmuştuk. Nedir? Bunun özündeki sebep, bunu bir düşünür ve söylersek ne söylemeliyiz? Kromozom ayrılmamalarındaki ister vücut kromozomu olsun, ister eşey kromozomu olsun. Mayoz veya mitoz esnasında bir kontrol noktası vardı. M kontrol noktası. Metafazda İ ipliklerinin kromozomlara bağlanıp bağlanmadığı kontrol ediliyordu doğru şekilde. Eğer doğru bir bağlanma söz konusu değilse M kontrol noktasından izin çıkmıyordu ve o hücre bölünmeye devam edemiyordu. Bu kadar kusursuz varlıkların dünyada şu an hayatını normal bir şekilde sürdürebilmesi bu kontrol mekanizmalarına bağlıdır. Bunları konuşmuştuk. Ama nadiren de olsa bunların sebepleri var. Mutasyonların farklı farklı sebepleri var. Ultraviyole ışınlar, X ışınları, virüsler, bazı kimyasal maddeler, yaşam biçimi. Bunlar nadiren de olsa bu hataların oluşmasına sebep olabilmekte. Evet, buraya baktığımızda bu gametlerin birbirleriyle döllenmeleri durumunda ki mesela burada dişi bireyde ayrılmama olmuş. Erkek bireydeki spermlere bakıyorsunuz normal 23 kromozomlu 22 artı X ve 22 artı Y. Döllenmelere baktığımız zaman 1, 2, 3 ve 4 diye kodlarsak 1 ve 3 birleştiğinde yine 47 kromozomlu bir birey fakat 3 tane X kromozom bir araya gelmiştir. Bu süper dişiyi meydana getirir. 2 ve 3 bir araya geldiğinde, döllendiğinde yine vücut kromozomlarında sorun yok ama bu sefer Klinefelter sendromunu oluşturacak şekilde Y kromozomu olduğundan dolayı bu erkektir. 47 kromozomlu XXY gonozomuna sahip bireyler meydana geliyor. Az önce söylemiş olduğum 45 kromozomlu bireylerin yaşayabileceğini söylemiştik. 2 ile 3 şu an birleştiğinde ne olacaktır? Turner sendromu birey meydana gelecektir. 45 artı X. Y kromozomu olmasa da demek ki yaşam gerçekleşebiliyor, devam edebiliyor.
Fakat X kromozomu olmazsa embriyonik gelişim gerçekleşmiyor. Baktığınız zaman 44 artı Y0, yani anneden bir X gelmezse sadece babadan gelen Y ile embriyonik gelişimin gelişmesi söz konusu olmuyor. Bu birey oluşamıyor. Süper erkek diye geçiyor ama öbüründe süper dişi diye geçiyordu. Bunda da süper erkek diye geçiyor. Esasında burada Y kromozomunun fazla olması şiddete eğilimli bireylerin meydana gelmesinde etkili olduğu ifade edilmektedir. Düşük zekalı ve suç işlemeye meyilli insanlar meydana gelebiliyor. Dışarıdan çok da hasta oldukları, kromozom fazlalığı yaşayan, 47 kromozomlu oldukları çok da belli değil. Bazı geçmişte aşırı şiddet eylemleri yapmış insanların kromozomlarına bakıldığında böyle sonuçların, böyle gonozomal içeriklerin olduğu ortaya çıkmıştır. Süper dişiye baktığımızda bazıları normal görünümlü, normal bir kadın görünümünde, doğurgan, bazıları kısır olabiliyor ama bunların tamamına bakarsanız zeka geriliği hepsinin ortak noktası. Klinefelter erkek bakarsanız, Klinefelter sendromu bireyler uzun boylu, kafaları küçük, küçücük bir kafası vardır. Omuzları dar, uzun kollu, uzun bacaklı, üreme sistemleri zayıf, <clears throat> kısırlık söz konusu zaten. Turner sendromlu dişiye baktığınız zaman yine o da tam tersine kısa boylu, kalın boyunlu, boyun kısa bir de. Boynu yok gibi bir şey. Kısa ve küt parmaklı. Kısa ve küt parmaklılık Down sendromlu bireylerde de görülebilmekte. Dişilikle ilgili özellikleri tam gelişmemiştir. Süper dişi yazıyor ama kısırlık noktasında <clears throat> sorunlar var. Zeka düzeylerinde işte değişkenlik olabiliyor ama normal de olabiliyor bunlarda. Burada Turner dişisinin nasıl oluştuğu ifade ediliyor. Sperm hücresi ile eksik yumurta hücresinin oluşmasıyla meydana geliyor. Kısa ömürlü bireyler. Süper dişiye bakıyorsunuz. Yine yumurta hücresinde ayrılmamadan dolayı oluyor. Eğer zaten yumurta hücresinde ayrılmama varsa süper dişi oluşuyor. Ama sperm hücresinde de ayrılmama olunca Klinefelter olur. Niye? Yumurta hücresi ayrılmayınca ve normal spermde XXY oluşur. Ama mesela sperm hücresi ayrılmaz, XY gelir. Anneden de normal bir X gelir. Yine Klinefelter oluşabilir. Yani hem annedeki ayrılmama hem babadaki ayrılmamadan dolayı Klinefelter'ın meydana gelebileceğini söyleyebiliriz.
Ama süper dişi babadaki ayrılmamadan dolayı gerçekleşemez. Çünkü babadan bir tane X gelebilir ama burada 3 tane X var görüyorsunuz. Embriyonik gelişimin olmayacağı zaten annedeki yumurtalıkta işte veya yumurta hücresinde X kromozomunun eksikliğiyle alakalıdır diyoruz. Sperm yapımında mayoz 1'de ayrılmama ve mayoz 2'de ayrılmama ne tür sonuçlara gebe, onlara bakalım. 44XY olarak bakıldığında zaten 22XY'de 0 oluşuyor. Şunları gördük zaten. Mecburen mayoz 1 olduğu zaman direkt XX ya da XY'ler bir defada tek bir gamete gidecektir. Bu erkekte sperm hücresinde XY olarak ayırmış. Bundan neler oluşabilir? Az önce de ifade ettim. XY bir evvelki sayfada. Erkek bu dişide ayrılmamaydı. Bakın bu da erkekteki ayrılmama olursa her ikisinden de olabiliyor. Ve Klinefelter ama burada Turner olabiliyor. Niye? Ayrılmayan, daha doğrusu diğer tarafa giden, diğer gamete giden XY'nin yerine kromozom kalmamıştır, gonozom. O yüzden normal bir yumurta hücresiyle bu sperm döllendiğinde 44 artı X0 Turner dişisi yine oluşabilmektedir. Yani hem annedeki eksiklikten dolayı Turner dişisi oluşabiliyor. Gördüğünüz gibi burada. Hem de babadaki eksiklikten dolayı, yani kromozom sorunlarından dolayı Turner oluşabiliyor. Sperm yapımında mayoz 2'deki ayrılmamaya bakarsak bakın işler biraz daha değişiyor. Gametler bunlar normal. Evvelden neydi? 22 artı XY veya 22 sıfırdı. Ama şimdi farklı. Hangisinde gerçekleşmiş? İkisinde de gerçekleştiği görülebiliyor. Bunda X ve yani X olarak olması gereken, dağılması gerekirken spermde XX diye gitmiş. Bunda da YY diye gitmiş. Şimdi baktığımız zaman şu gametle, şu sperm ile normal bir yumurta birleşirse XYY dediğimiz sonuç olarak cani ruhlu erkek meydana gelebilecektir. Az önce ifade ettiğimiz gibi. Bununla normal bir yumurta hücresi birleşirse zaten süper dişi meydana gelebileceğini ifade ediyoruz. Yine 22 artı sıfırlarla normal bir yumurta gelirse zaten bunda Turner olabileceğini söylemiştik. Evet. Cani ruhlu erkek gonozomunu burada görüyorsunuz.
Sorularımıza bakalım. Normal görüşlü annemiz var. Renk körü baba ve renk körü bir kız çocuğu söz konusu. Şimdi bakalım burayı incelediğimiz zaman anne normal görüşlü, baba renk körü ama kız çocuğunu çizelim bakalım. Kız çocuğunun gördüğünüz gibi böyle bir genotipi söz konusu. Normal şartlar altında böyle olmasını bekliyoruz. Ama bakıyorsun anneden gelmesi gereken renk körü geni gelmemiş. Anneden yana bir sorun yok. Homozigot, dominant, hatasız bir genoma sahip. Ama babada renk körü geni var ama bir tane. Bunun açıklaması çok basit. Bu olayda bir mutasyon gerçekleşmiştir. Bu mutasyon hangi bireyde? Babada gerçekleşmiştir diyebiliyoruz. Babada ne olmuş olabilir? Ayrılmama. Yani özellikle nerede olmuş olabilir? XX olduğuna göre, yani R her ikisi de babadan gelmesi gerektiği ve zorunlu olduğu için mayoz 1'de mi olur? Hayır, mayoz 1'de olmaz. Mayoz 1'de olsaydı XY'li bir ayrılma söz konusu olurdu. Ama mayoz 2 olsa X ve Y biliyorsunuz ayrılıyor mayoz 1'de. Sonradan mayoz 2'de burada bir ayrılmama gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi bir tane küçük R kopyalanmış oldu. Yani mayoz 2'de babada gerçekleşen bir mutasyondan dolayı böyle bir kız çocuğu oluşabilir. Bunun yanı sıra aşağıdaki açıklamaya da bakarsanız sperm hücresinde normal bir bakın ayrılma var görüyorsunuz. Bu bir benim anlattığım. Burada bahsedilmiyor kitapta. İkiye baktığınız zaman babada mutasyonda bir sorun yok. Annede bakın bir mutasyon olmuş. Ne olmuş? Ayrılmama meydana gelmiş. Hiç kromozom gelmemiş. X sıfır olmuş. Görüyorsunuz. Yani bu birey hem Turner dişisi hem de mevcut bu Turner dişisi kişi bir de renk körü. Gördüğünüz gibi burada iki tane sebep, iki tane senaryo bizim için geçerlidir. Bunları karşımıza çıktığı zaman değerlendirmeye almalıyız. Buradaki sorumuza bakarsak anne normal görüşlü ama heterozigot, baba normal görüşlü, erkek çocuk normal görüşlü fakat renk körü geni taşıyor. Bize sadece bu kadar açıklamasını yapmış. Erkek çocuğu çizmeye çalıştığımızda normal görüşlü fakat renk körü geni taşıyor. Bu nasıl olabilir?
Yani hasta olmayacaksın ama renk körü geni taşıyacaksın. Zaten bir tane X kromozomun var. X ile taşınıyor renk körlüğü geni. Demek ki az önce anlattığımız mutasyonlardan biri gerçekleşmiş. Yani bu da aslında olacak iş değil ama erkek birey annesi gibi taşıyıcı demek ki. Değerlendirmeye aldığımızda aşağıda zaten cevap ortaya çıkıyor. Yumurta hücresi normal. Anneden bir hastalık geni gelmiş. Babadan mayoz 1'de bir ayrılmama gerçekleşmiş. Görüyorsunuz. Bu mayoz 1'deki ayrılmama. Ve değerlendirildiğinde Klinefelter taşıyıcı, renk körü genini taşıyıcı birey ortaya çıkmış. Bu birinci senaryo. İkinci senaryoya baktığımızda bu sefer anne normal değil, annede ayrılmama var. Mayoz 1'de mi 2'de mi diye düşündüğümüzde mayoz 1'de olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü mayoz 2'de olsaydı ya büyük RR olurdu ya küçük RR olurdu. O yüzden mayoz 1'de olduğunu, ikisinin beraber başta ayrılmadığını buradan anlayabiliyoruz. Normal bir sperm. Normalleri şöyle çiziyorum. Bu sefer roller değişti. Bu sefer yine XXY Klinefelter birey meydana gelmiş oldu. Yine başka bir soru değerlendirelim. Aşağıda verilen sperm ve yumurtalardan hangisinin döllenmesi sonucu kromozom sayısı normal olan bir insan oluşabilir? Şimdi tek tek bakalım. Gonozomları ayrılmamış ve normal. XY açısından bakarsanız gonozomları ayrılmamış bu. Normal yumurta ancak bu gelebilir. Bu normal bir insan değil, bu birleşirse ne olur? XXY kromozomlu Klinefelter birey meydana gelecektir. Gonozom içermeyen sperm 0, 22 artı 0'ı kastediyor. Gonozom içermeyen yumurta demek 22 artı 0 da o. Burada zaten herhangi bir gelişim söz konusu olamaz. X de yok, Y de yok. Gonozomları ayrılmamış sperm. Tabi burada mayoz 1 ve 2 faktörlerini unutmayın. Önce mayoz 1'e göre düşünelim. X, Y ayrılmamıştır. Gonozom içermeyen de yumurta olursa yani 0 olacaktır zaten. Bakın normal bir birey burada oluşuyor esasında. Ama diyelim ki spermde gonozomları ayrılmamış diyor ya. Mayoz 2'de ayrılmamış olsun. Ne olacaktır? XX veya YY olacaktı. O zaman XX olursa yine olabilirdi. Mesela mayoz 2'yi şöyle alayım şuraya. İkinci senaryo olarak. XX ya da YY olacaktı. YY'nin normal bir tarafı yok. Geçiyorum onu. Ama XX olduğu zaman dişiden de gonozom gelmeyecek. Sıfır olacak. Aslında bir mutasyon oluyor. Olağan dışı bir durum oluyor ama normal bir insan genotipi karşımıza çıkıyor. Gonozom içermeyene bakarsak, gonozom içermeyen sperm yine 0 oldu. Normal yumurta X gelir, X0. Bunun Turner olduğunu biliyorsunuz. Gonozomlara ayrılmamış spermle yumurtaya baktığımız zaman da onu da şöyle karıştırmadan buraya çizelim, yapalım. Yine XY olsun. Gonozomlara ayrılmamış yumurtada bir çeşitlilik yoktur. XX olur. Bu şekilde bir fazla kromozomlu bir canlı normal değildir. Bunun XX olarak da mayoz 2'de olduğunu düşünün. Bunda da anormallik durumu söz konusu. 4 kromozom, 4 kromozomlu bir yapıyı düşünemiyoruz. Burada aslında yani beyin yakan durumlar söz konusu. Yani geriye gittiğimde gördüğünüz gibi cevap zaten C oluyor burada. Annede babada mayoz 2'de XX oluştu. Annede hiçbir şey oluşmadı az önceki senaryoda olduğu gibi. Yani ayrılmama oldu. İkisinde de düşünün, ikisinde de mutasyon olsun. Bir kişide de ikisinde de mutasyon oluyor. Birindeki XX fazla gidenle diğerinde hiç gitmeyen 0 birleşiyor. Normal bir dişi oluşuyor. Anormal durumlar, iki anormal durum bir normal durum meydana getiriyor gibi gözüküyor. Gelelim kromozom yapısında bizzat bünyesinde meydana gelen anatomik değişikliklere, gen mutasyonlarına. Şimdi burada ilk göreceğimiz durum delesyon. Yani deleteden geliyor zaten. Parçanın yitirilmesi, kaybolması. Baktığınız zaman kromozoma, sentromer bölgesi burası. Bu kısım kayboluyor. Bir veya birden fazla genin bulunduğu kısım lokus kayboluyor, siliniyor. Ve daha kısa boylu genleri, özellikleri eksik bir kromozom meydana geliyor. Buraya dikkat ederseniz bunun homoloğu olacak karşısında tabii. Erişkin bir bireyde. Sentromeri böyle çizdim. Normalde bunun homoloğu ne olmalı? Daha uzun olmalı. Kaosu görüyor musunuz? Kısa ve uzun. Ne oldu aradaki boşluktaki özellikler? Bu bir sıkıntıdır. Çapraz bir durumdur. Duplikasyon dediğimiz durumda da bakın kırmızı ve yeşil olarak gösterilen kısım özellikle parça değişimi sırasında, bu mayozda crossing over olayı sırasında tek parçalı aktarımda olursa, yani şöyle çizersek iki kromozom neydi? Homolog olmayan kromozomlar arasında gerçekleşecekti. Bir kromozom bu, bir kromozom da buydu. Mesela 1 ile 3 arasındaydı. Mesela 1 ile 4 arasındaki parça değişimlerini kastediyoruz. Bizim kastımız burada crossover bu. Bakıyorsun birinden kopuyor, diğerine gidiyor, gitti ama öbüründen gelmiyor. Kopmuyor. Ne oldu? Burada bir fazlalık meydana geldi gördüğünüz gibi. Buna da duplikasyon deniyor. Aynı gen dizisi birbirini tekrar ediyor. İnversiyon, ters dönme ve yerine yerleşme durumu. Kırmızı yeşil, yeşil kırmızı olarak ters dönüyor, aynı yere oturuyor.
İsimleri önemli. Parasentrik ters çevirme falan deniyor da siz ne tür olaylar olduğunu bilin yeterli. Burada da sentromer bölgesinden tam bir homolog olan olmayan bölge üst ve alt kısımlar vardı ya. Vücut kromozomlarında da böyle bir durum söz konusu. Ters döndüğünde zaten görüyorsunuz genlerin yerleri değişmiş oluyor. Ama tabii ki birinde değiştiği için bu bir sorundur. Bunun homoloğunda aynı şey gerçekleşmiyor. Translokasyona baktığımızda karşılıklı yine kromozomlarda A ve B kromozomları görüyorsunuz. Ama homolog olmayan, dikkat edin, homolog olmayan başka bir kromozoma yapışması. Yani normalde kendi homoloğuyla özdeştir ama alakasız yanındaki bir başka kromozomla parça bağlantısı meydana getiriyor. Ve o ondan alıyor kromozom, bu da bundan alıyor. Bu şekilde anormal bir durum meydana geliyor. Bu da karşılıklı kromozom parça değişimi olduğu için bir yanlışlık tabii ki olarak karşımıza çıkıyor. Burada anöploidi, öploidi durumları var. Anöploidi bizim Down sendromu diye ifade ettiğimiz olaydır örneğinde esasında. Kromozomların bir veya birkaçında sayıca değişme söz konusu. Dedik işte 21. kromozomda ayrılmama olmuş. Bir veya orada bir tane birkaçında da olabilir. Öploidi durumunda tüm kromozom sayısı olduğu gibi duplike oluyor. Katları halinde 2 katına 4 katına çıkıyor. Bunun normalde doğada gerçekleşmesini hani biz normal karşılamıyoruz ama poliploidi dediğimiz durum özellikle bitkilerde daha verimli ürünlerin, özellikleri daha yoğun ürünlerin çıkabilmesi adına yapay olarak gerçekleştirebilmektedir. 8N kromozomlu, bırakın 2N'i, 8N kromozomlu bitkiler meydana getirilebilmektedir. Buradaki metni bir değerlendirelim. Başlangıçta öldürücü ya da engelleyici görünen bir çeşit gen olsun. Bir zaman sonra canlının ayakta kalması bakımından önemli bir duruma geçebiliyor. Ne oluyor? Öldürücü bir mutasyona sahip bir gen diğer normal genleri taşıyan poliploid kromozomlar tarafından korunuyor. Poliploidi bir mutasyonu kapatıyor anlamına geliyor. Şimdi anöploidi örneklerine birkaç tane söylersek, biri Down sendromuydu. Bakın Edwards sendromuymuş. Sadece isimlerini duymuş olun yeterli. 18. çift kromozomda meydana gelen ayrılmamayla meydana geliyor. Özelliklerine hiç girmiyorum. Patau sendromu, kronik miyelojenik lökomi diye. Bu da 22. kromozomda. Bu 13. kromozomda gördüğünüz gibi. Cri-chat sendromu. Bu bireyler kedi miyavlaması gibi ses çıkarırlar. 5. kromozomun kısa kolunda, üstteki kısa kolunda meydana gelen parça kopması. Zeka gerilikleri söz konusu. Normal konuşamıyorlar. Konuşmaya kalktığı zaman böyle kedi miyavlaması gibi ciyak sesler çıkıyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, ünitemizi şu an itibariyle bitirmiş oluyoruz.